Merhaba arkadaşlar, Seher'in Çeşitli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarte tatin yapacağız. Tarte tatin için gerekli malzemeler iki yüz elli gram un, bir paket vanilya, yüz yirmi beş gram margarin, bir çe-, çeyrek çay kaşığı tuz, yarım su bardağı pudra şekeri, bir karanfil, dört çorba kaşığı tereyağı, beş çorba kaşığı soğuk su, dokuz adet elmamız var. Ve şimdi sizlerle yapım aşamasına geçelim. Şimdi tarifimize başlıyoruz. Elenmiş unumuzu mutfak robotumuzun içine alıp yarım su bardağı pudra şekerimizi ekleyip ve yüz yirmi beş gram tereyağımızı da ekliyoruz. Ama tereyağımız hem küp küp doğranmış olacak hem de soğuk olacak. Ve olmazsa olmazımız tuzumuz. Evet arkadaşlar, şimdi, şimdi kum kıvamına gelene kadar malzemelerimizi karıştıracağız. Şöyle bir bakalım. Evet. Kum kıvamına geldi. Şimdi içine kontrollü bir şekilde suyumuzu ekleyeceğiz. Şu an iki kaşık su ekleyeceğim ve çalıştıracağım. Ve bakıyoruz. Şöyle yaptığımız zaman şu şekle geliyorsa bir, bir, bir su bardağı, aman bir çay, e, çorba kaşığı daha kaldırır.
Hep böyle kontrollü gitmenizde fayda var. Ben bu tarifi Ferhat Bey'den aldım. Onu da söyleyeyim. Ve çok güzel bir tarif. Denedim. Denediğim için de sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi tekrar bakacağız. Biraz gürültülü oluyor ama sizlerle paylaşmam için bunları size göstermem lazım. Evet. Evet. Bir çorba kaşığı daha kaldırır. Toplamda şu an dört çorba kaşığı su kullandım. Şimdi tekrar bakıyoruz. Evet, hamurumuz hazır. dört çorba kaşığı un hamurumuza yetti. Şimdi tabii ben biraz evvel dört çorba kaşığı un dedim. dört çorba kaşığı su. Unumuza yetti. Şimdi şöyle sadece toparlamakla fazla mıncıklamayacağız. Şöyle toparlayacağız sadece. Hamurumuzun çünkü esnek olmasını değil, kıyır kıyır olmasını istediğimiz için fazla yoğurmadan şöyle toparlayacağız. Şöyle parmak uçlarımızla. Evet. Şimdi şu şekil düzleştirdikten sonra Hamurumuzu streçleyeceğiz ve buzdolabına kaldıracağız. Şöyle birazcık da bir bastıralım. Hamurumuzu buzdolabına dinlenmeye bırakıyoruz. Şimdi elmalarımızı soyuyoruz. Ve elmalarımızı soyduktan sonra bir kere ortadan ikiye, sonra bir daha ortadan ikiye, sonra şuradan, şuradan sadece şu şekil bir kesip elmalarımızın çekirdekli kısmını elmalarımıza zarar vermeden, kırmadan temizliyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, elmalarımı soydum. Şimdi tencereye iki su bardağı suyumu, dört yemek kaşığı tereyağımı, bir su bardağı şekerimi, bir paket vanilyamı, Ve bir çubuk tarçınımı tencereye atıyorum. Yağ içinde eriyip şeker kaybolana kadar kaynatacağım. Sonra elmaları bu şerbetin içine koyup elmalarım yumuşayana kadar pişireceğim. Elmalarımın altını yaktım ve kalın tabanlı bir çelik tavamı ocağın üstüne koydum. Tavam iyice kızacak. Çünkü karamelini yapacağız. Burada da şerbetimiz, yağlarımız eriyecek, şekerimiz eriyecek. Evet. Bir buçuk bardak şekerimizi yavaş yavaş şekerimiz eriyene kadar bekleyeceğiz. Eridikçe şeker ekleyeceğiz. Ha, is-, isterseniz hepsini bir, bir anda da yapabilirsiniz ama o zaman da şekerin erimesi daha zor olur. Şöyle yayayım ki daha çabuk erisin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şekerimiz erimeye başladı. Tekrardan üstüne şeker ekliyorum. Evet, yağımız da eridi. Şekerimiz eridi. Şerbetimiz de. Şimdi bu, bu aşamada birazcık daha kaynamasını bekleyelim. Kaynadı. Artık göz göz olmaya başladı şerbetimiz. Bu aşamada elmalarımızı şerbetimizin içine koyuyoruz.
Tekrardan karamelimiz eriyince şeker ekliyoruz. Şöyle. Ve altını kısıyoruz. Evet arkadaşlar, şekerimizi şöyle eritmeye devam ediyoruz. Elmalarımızı şerbetimizin içine koyduk ve kapağını kapatıp yumuşamalarını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, karamelimiz oldu. Altını kapatıyoruz. Ve yirmi altı santimlik borcamımıza karamelimizi döküyoruz. Ve şu şekil borcamımıza yayılmasını sağlıyoruz. Hemen zaten donuyor. Bu karamelin içinde hiçbir, e, tereyağı, margarin, krema yok. Sabırla bekleyerek yayılmasını bekliyoruz. Ben biraz daha kıtır kıtır olmasını istediğim için şimdi elmalarımızın da pişmesini bekliyoruz. Ve şimdi geçelim hamurumuzun açılış şekline. Evet arkadaşlar, hamurumuzu iki yağlı kağıt arasına alıp soğuk olduğu için öncelikle eze eze Sonra yavaş hareketlerle hamurumuzu büyüteceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın cam gibi oldu. Şimdi kalıbımızın ölçüsünü alacağız. Bu kalan hamurdan da küçük tartoletler yapabiliriz. Mutfakta hiçbir şey ziyan olmuyor. Lütfen yorumlarınızı yazın ve bana abone olmak için bir tık yeter.
Evet, şimdi bunu tekrardan yağlı kağıda koyup yumuşamaması için buzdolabına geri kaldıracağız. Evet arkadaşlar, elmalarımız pişti. Onları şöyle nazik bir şekilde alacağız ve soğumaya bırakacağız. Ve bu kalan suyla her şey yapabilirsiniz. Helva yapabilirsiniz. Bir komposto yapabilirsiniz. Mis gibi kokusuyla her türlü tatlı da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, elmalarımızı şu şekil karamelimizin üstüne yerleştiriyoruz.
Elmalarımızı sıkı sıkı yerleştirdik ve dolaptan çıkardığımız tart hamurumuzu da yanımıza aldık. Şimdi ilk önce şöyle alttaki yağlı kağıdı üste getirecek şekilde böyle aldık ve elimizle hop elmalarımızın üzerine hamurumuzu yerleştiriyoruz ve şöyle sıkılaştırıyoruz. İçeri doğru sıkıştırıyoruz yani. Evet. Ve küçük küçük delikler açmayı da unutmuyoruz. Hatta bir tanesini şöyle bayağı bir büyük açıyorum ki havası oradan daha rahat çıksın. Evet. Bu kadar. Şimdi yüz doksan derece fırına kızarıp pişene kadar gönderiyorum. Evet arkadaşlar, ve karşınızda tart taten. Şimdi diyeceksiniz ki şu karameller niye böyle oldu? Evet. Zaten bu ters çevrilecek. Ve karameli orijinalinde ters çevirdiğiniz zaman da tabakta şöyle bir ahenkle akacak.
Bugünkü tarifimiz tarte tatendi ve e, bir on beş yirmi dakika kadar soğumasını bekleyeceğiz. Çünkü daha çok sıcak tutamıyorum. Sonra ters çevireceğiz ve servise hazır hale gelecek. Lütfen deneyip beğendiğiniz zaman bir yorum yapmayı benden esirgemeyin. Ve kanalıma abone olup bana destek olmanızı rica ediyorum. Çünkü büyümem için sizin desteğinize ihtiyacım var. İnşallah soğuduğu zaman, ters çevirdiğimiz zaman tekrardan görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi büyükçe bir tabak alıyoruz. Oo, çok sıcak. Fazla da soğutmadan. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, tarte tatinimiz hazır. Şimdi size daha çok sıcak dumanı üstünde karamelinin donması lazım aslında ama o kadar vaktim olmadığı için ben size şimdi gösteriyorum.
İsterseniz ceviz ile, isterseniz fındık ile servis yapabilirsiniz. Şimdi size elması yumuşacık ve mis gibi karamel olan tartımızın dokusunu gösteriyorum. Bakar mısınız? Kıyır kıyır, incecik bir tarta sahip ve yumuşacık karamelli elmasıyla enfes güzel olan bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Abone olmayı unutmayın. Ve denediğiniz zaman da yorum yapmayı, yorum yapmasanız bile bir kalp bırakmayı ihmal etmeyin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.